Şu sesi kapattım çünkü sıkıntı oluyor. Önceki videoda gördüm. Şöyle. Taraftar sesi inanılmaz fazla arkadaşlar. O yüzden bu şekilde kalsın. Sesi ayarlayabileceğim bir yer de yok. Azaltabilirim ama olmuyor. Ersin. <laughs> Çok iyi çıktılar. Saniye 30. Labyad. Labyad. Kimse yok. İkinci yarı ya da artık 40 falan olduğu zaman şu maç kondisyonları eksik olan oyunculara oyun almam lazım. Larin mesela önceki maç efsane bir gol attı. Onları da hazırlamam lazım. Çünkü hangi oyuncunun form tutacağını bilmiyorum. Hepsi hazır olsun. Kötü oynayan hemen çıkartırız sıkıntı olmadan. Aboubakar Ljajic, N'Koudou. N'Koudou Oğuzhan, Bernard Mensah, N'Koudou. Aboubakar! Ah, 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 ah. Aboubakar inanılmaz goller kaçırıyorsun ya. Vida Ljajic. Ljajic, Ljajic, Ljajic. Yine sevgilinden mi ayrıldın acaba Ljajic? Ersin. Ya ses varken daha iyi oluyor ama. Bir hat kapattım. Kapattım. Ses ayarı yok maalesef. Vida bir sarı kart gördü. Daha azimli oynayalım. Tagliafico, Piero, Ekkelenkamp. O neymiş ya? Şerfergen, Şurs, Dest. Orası niye boş? Ersin, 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 Ersin. Çok iyi. Bir daha bence de sakinleşsin. Yani ilk yarı bitti ama çok iyi oynamadık. Kim kötü?
Ya N'Koudou. Burada oynar mısın Aboubakar sen? Yok. Larin'i alalım. N'Sakala'yı alalım. Montero girsin. Souza. Atiba. Cenk Tosun ileri. Necip'i oynatacak bir pozisyon yok ama Dorukhan'ı oynatırız. Necip'i sağ beki alırız. Yenmem önemli değil. Şu kondisyonları ayarlamaya çalışıyorum. Umut Nayır ve kaleye de Utku Yuvakuran. Kuran. Bu şekilde çıkacağız. Biraz daha sıkıntılı geçebilir ikinci yarı. Ama amacım dediğim gibi kondisyonlarını, maç kondisyonlarını arttırmak oyuncuların. Necip, harikası Necip. Uzun oynadı. Kötü. N'Sakala boş geçti orayı. Necip. Wellington'u nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Oyuncu kalmadı. Forvet ikisi de çünkü. Şöyle yaparız herhalde ya. Dorukhan burada oynasın. Wellington yerine Maher Oktay girsin. Necip sonunda mükemmel tuttu. Mükemmel kurtarış. İnanılmaz bir kafa vuruşu Necip. Montero kötü kesti. Daha azimli oynayalım. Necip kart gördü. Necip'in zaten kart görmediği maç olmaz herhalde. Souza, N'Sakala, Larin. Haydi Larin, Necip. Souza, Montero. Montero, Utku. Montero bomba gibi maşallah. Skrtel'i alsaydık keşke ya. Skrtel. Martin Skrtel. N'Sakala da kart gördü. Duran top verdik ve gol. Belli abi. Dest attı. Sergino Dest. Dakika 80. Bu dakikada gol yemek biraz sıkıntı. Mayer, Necip dışarıda.
Yani bir 10 dakika dayanıp berabere bitirseydik iyi maçtı. Tagliafico, Bosnanic, Martinez, kalecisine Kotarski ve bitti. 1-0. Bir şey demeyeceğim şimdi. Biraz kondisyon topluyoruz. Padova maçı var. Şu Padova'da bir galibiyet alabilirsek. Umut Nayır kötü oynamış. Yok ya, niye ceza vereyim hazırlık maçı için. Güzeller herhalde. Burada ne varmış? Bir uyum falan var, bir şey diyordu. <clears throat> 4-1-4-1 olsun diyor. Mensah daha mı iyi serbest vuruşlar? Yola hiç. Hadi öyle olsun. Normal kadromuzu şöyle yapacağız. Bu ne böyle ya? Pek bir kararsız kalıyorum ya. Atiba mı Mensah mı diye. Neyse şöyle. Oğuzhan'la Atiba'yı oynatalım. N'Sakala ilk 11 başlasın. Maç kondisyonu için değiştir diyor oyuncuları. Ama önce ilk yarı bir oynayalım. Of, Atiba sakatlandı ya. Neyi tavsiye bir?
Necip, teşekkür ediyorum. Ve Padova deplasmanına çıkıyoruz. Atiba'yı oynatmıyorsam Souza'yı oynatacağım. Douglas'ı yedekten oyuna alacağız. Bu şekilde başlayacağız. Haydi arkadaşlar, haydi beyler, hadi çocuklar. Bu maçı almadan gelmeyin. Ensakala boş geçti orayı. Çok top verdik, çok top verdik. Rakibi izliyoruz resmen ya. Haydi abi, haydi abi. Vallahi kötü oynuyoruz. Maalesef çok kötüyüz. Uf, Ersin müthiş kurtardı. Enkudu, Kresic, Castro dışarıda. Sesim çıkmaz oldu artık. Of. Vallahi cesaretlendirmeyeceğim.
İyi cesaretlendireceğim ya. Enkudu. Enkudu'nun iyi oynadığı maçı ben görmedim henüz. Yani maalesef görmedim. Larin. Sağ Douglas oynasın. Dorukhan Oğuzhan yerine sen oyna abi. Oğuzhan fena oynamadı. 6.80 iyi. Gezal'in yerine Gökhan. Ljajic 6.60. Ljajic'in yerine Cenk Tosun. Şöyle değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyormuşum. Tamam, sen böyle kal, bir şey olmaz. Defansta problem. Wellington fena değil. Şimdilik böyle devam edelim ya. Böyle başlayalım. Daha azimli oynayalım. Haydi bir daha. Topa sahip olma zaten 71'e 29 öndeyiz. Minel. Kulina. Douglas'ı geçti orada. Kulina. Abubakar. Gökhan Töre. Haydi Gökhan. Larin. İyi kesti Gökhan. Ronaldo ceza sahasına doğru. Aman aman aman. Gökhan Töre. Abubakar haydi bitir. Abubakar. Douglas. Souza. Douglas. Haydi Douglas. Abi hadi içeri artık. Kulina Ersin. Kulina Ersin. Puf, yine. Hücuma çıkmamız lazım abi. Yani Abubakar kaç? 6.5 Abubakar çıkartacağız. Ölmeyeceğiz. Penaltı. Evet, evet. Pesente geldi. Ersin. Ersin, Ersin, Ersin.
Gökhan Töre. Eliton Montero. Souza Mensah. Bu maç Ensaka'yla başlamıştık. Evet. Rıdvan girsin. Utku girsin. Vidan yerine de Necip. Haydi abi. Larin. Larin Cenk. Abi at artık ya. At artık ya. Cenk Tosun. Yani bu gol nasıl, bu pozisyon nasıl kaçar ya? Alfredson. Uf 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 uf. İleri çıkın diyelim artık. Gali. Kulina'dan önce Gökhan. Gökhan girdi araya. Bernard Mensah. Harika bir pas Mensah'tan. Alkışlamak istiyorum Mensah'ı. Santini bomboş. Bomboş Utku. Utku iki kaleci de gerçekten maşallah diyeyim yani iyi performans veriyor. Douglas Necip. Montero. Montero da bir o kadar kötü. Pelagatti. Gali. Douglas, Necip, Umut. Cenk Tosun. Niye geri çektin ki Cenk Tosun? 90+1. Rıdvan Dorukan. Cenk Tosun'a hızlı. Cenk Tosun maalesef bir şey yapamadı yine.
Besetti Necip. Bernard Mensah Necip. Mensah ve Larin. Yine Larin, yine Larin, yine Larin. Mensah, asist Larin. Mükemmel. Bernard Mensah, Necip. Mensah, Larin, Larin, Larin. Nöbetçi golcü Larin. Aman aman Utku çok güzel. Cenk, Umut, Larin, Larin kaybetti, aldı Rıdvan, Umut, Umut kötü pas. Gökhan Töre. Son saniyeler artık Gökhan Töre, hadi bir gol daha gelir. Allah'ım Gökhan Töre. Gökhan Töre. Gerçekten Ersin bayağı iyiydi ya. <clears throat> Vida 66 isabetli pas. De Souza isabetsiz ve şut. 80 hava topu mücadelesi kazanmışız. Çok güzel. Bu videoyu burada kapatıp yeni videoda devam ederiz. 3 gün var. Boş yere vaktinizi almayın. Yeni bir maçtan herkese selamlar. Beşiktaş Atletico Madrid hazırlık maçından. Bundan sonra Arsenal var ama Arsenal'e büyük ihtimalle açmam ya. Artık normal maçlara geçelim. Şampiyonlar Ligi ön eleme. Lig maçlarını. Vida Ljajic. Yine Ljajic. Vida. N'Sakala. Valentin Rozier direkten dışarı. Gol zannettim ben de, gol zannettim. Rozier dışarı.
Hadi abi. Abubakar, Ljajic, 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 Ljajic. Adam. Ljajic orada yedin çıkarttı. Adam diyorum. Ljajic. Ah be Abubakar, ah be. 5 şutumuz var. Bir kaleyi bulmuş. Abi Vida her maç kart görüyorsun ya. Vida, Ljajic, Souza, Rozier, Souza, haydi Oğuzhan, Josef de Souza, Abubakar, Ghezzal, Souza. Uf, şimdi bu tehlikeli geliyor. Correa, Correa, Oğuzhan, Oğuzhan. Atletico Madrid prense dayanmakta zorluk çekiyor. Şimdi bu prens kalıcı bir pres değil. Yorulur oyuncular. Bir gol atabilirsek, karşılığını alabilirsek iyi olur. Larin iyi gitti Larin. Larin, Larin dışarıda. Larin dışarıda. Haydi abi, haydi abi, haydi haydi. 3 sarı kartı var Atletico Madrid'in. Yani fena oynamadık. Haydi abi, değişiklik yok. Ljajic, Wellington, N'Sakala, Larin. N'Koudou'dan daha verimli oynuyor. Kendi yeri, kendi bölgesi olmamasına rağmen. Vida. Vida Ljajic. Hadi Vida iyi bir orta gol getirir. N'Sakala. N'Sakala vuramadı. Souza. Valentin Rosier. Souza. Oğuzhan Ljajic. Larin. N'Sakala. Geriye döndü. Wellington. Ersin'e çok döndüm be. Vida. Yine Ersin. Sağ açık. Wellington. Oğuzhan. N'Sakala. Ljajic. Ghezzal. Rozier. Ghezzal. Souza. Souza. Souza dışarı. Şöyle bir baktığımızda Ghezzal kötü duruyor. Ghezzal Gökhan değişikliği. <clears throat> Haydi abi, haydi abi. Ljajic. Olmadı. Olmadı. Yürekli oynayın. Souza. Mensah. Abubakar'ın bugün bir şeyini göremedim ya. 12 şut çektik. 12 şut, bir kaleyi bulmuş. Ve maalesef bir golümüz yok. Arias. Lorente, Arias. Diego Costa. Uf, Felix. Gol. Thomas Lemar. Çok iyi oynadık. Çok iyi bir mücadele gösterdik. Ama olmayınca olmuyor. Umut Nayır. Şu Cenk'i ileriye aldık. Necip. Vida, Douglas, N'Koudou, Montero, Dorukhan, Utku, Rıdvan, Muhayer Oktay. Değişikliklerini bir yapalım. Lemar iyi sürüyor orada. İşte Utku. Fazla pres yapan takım çabuk yorulur. Biz çok pres yaptık ama gol atamadık. Cenk. Cenk de vuramadı. Gökhan Töre. Bir destek. Gökhan ne biçim orta. Gökhan Töre ne biçim orta. İleri çıkın diyelim ama 96-4 zaten. Rıdvan. Mahir Oktay. Rıdvan. Mensah. Hocam orada da bitirilmez ama ya. Bitirilmez orada ya.
Diğer maçta şu Rapid Wien maçında görüşmek üzere. Videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Her türlü yorum, tavsiye, düşünce ve görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden her şey için çok teşekkür ediyorum hepinize. Yeni videolarda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşlerinizi bekliyorum. Ona göre bir yol haritası çizebilirim kendime. Hepinize saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.